Hızla akıp giden yaşam temposu içinde kendimize ayırdığımız o küçük ama değerli anları ihmal edebiliyoruz çoğu zaman. Oysa insan yalnızca bedeniyle değil, zihni ve ruhuyla bir bütün olarak var olur. Özünde sonsuz bir potansiyele sahip olan insan, nefes ile bağ kurduğunda kalbinin, yani gerçeğin sesini duyabilir. Huzuru dışarıda aramayı bıraktığında aradığın her şeyin kendi içinde olduğunu hatırlamaya başlarsın. Paylaştığımız ve parçası olduğumuz bu alan, kendine dönüş yolculuğunda bir rehber, kurban bilincinden özgürleşerek farkındalıkla seçeceğin bir yaşamın kapılarını araladığın buluşma noktası, niyetlerinin çabayla desteklendiği, içinde sevgiyi hatırladığımız, bazen yalnızlığı paylaştığımız, tüm hallerinle kucaklandığın bir yuva. Gerçek değişim kendine verdiğin değerle başlar. Eğer sen de yaşam ile arandaki uyum ve huzuru büyütmek istersen benimle bu yolculuğa adım atabilirsin. Çünkü özüne dönmek, kendini hatırlamak, nefesinle, sevgiyle yeniden var olmak her insanın en doğal hakkı.